Alan Watts, yirminci yüzyılın en etkili filozoflarından biri olarak, Batı dünyasına Doğu felsefesini ve özellikle Zen Budizmini tanıtan önemli bir figürdür. Watts, yazılarında ve konuşmalarında, fazla düşünmenin getirdiği zihinsel yüklerden kurtulmanın ve anı yaşamanın önemini sıkça vurgulamıştır. Onun öğretileri, Zen öğretisinin sade ve doğrudan yaklaşımını benimseyenler için ilham kaynağı olmuştur. Alan Watts, modern insanın sürekli olarak zihinsel aktivite içinde olduğunu ve bu durumun kişinin huzurunu bozduğunu savunur. Ona göre, Batı dünyası analitik düşünceye ve geleceğe yönelik planlamaya aşırı derecede odaklanmıştır. Bu durum, kişilerin mevcut anı kaçırmalarına ve sürekli bir stres altında yaşamalarına neden olur. Watts, fazla düşünmenin, bireyleri kendi zihinlerinin mahkumu haline getirdiğini ve bu durumun onların yaşamdan keyif almalarını engellediğini belirtir. Ona göre, sürekli düşünceler arasında kaybolmak, kişinin varoluşsal deneyimini azaltır ve içsel huzura ulaşmasını zorlaştırır. Watts, bu zihinsel yükten kurtulmanın yollarını Zen öğretilerinde bulur. Zen, zihnin doğal bir akış halinde olmasını, düşüncelerin gelip geçmesine izin vermeyi ve anı yaşamayı teşvik eder. Watts, meditasyonun ve bilinçli farkındalık uygulamalarının, zihni sakinleştirmenin ve fazla düşünmekten kurtulmanın etkili yolları olduğunu savunur. Meditasyon. Watts, meditasyonun zihni boşaltmak ve düşüncelerden arınmak için güçlü bir araç olduğunu belirtir. Meditasyon sırasında, kişi düşünceleri izler ama onlara tutunmaz. Bu, zihnin dinginleşmesine ve kişinin anın içinde kalmasına yardımcı olur. Bilinçli farkındalık. Bilinçli farkındalık, kişinin yaptığı her işte tamamen mevcut olmasını gerektirir. Watts, bu pratiğin, günlük yaşamın her anında uygulanabileceğini savunur. Örneğin, yemek yerken sadece yemeğe odaklanmak veya yürürken adımların farkında olmak, kişiyi anın içinde tutar ve zihinsel huzur sağlar. Alan Watts, sık sık Zen öğretisinin özünü basit hikayelerle anlatırdı. İşte onun anlatımlarından ilham alan bir hikaye. Bir gün, genç bir öğrenci Alan Watts'a gelerek sordu, zihnim sürekli olarak geçmişte yaşadığım olaylarla ve gelecekte olabileceklerle meşgul. Nasıl huzur bulabilirim? Watts gülümsedi ve yanıt verdi, bir nehir düşün. Nehir akarken, suyun her bir damlası geçip gider. Eğer her damlayı yakalamaya çalışırsan, nehrin akışını bozarsın ve suyun doğal yolculuğunu engellersin.
Zihninde böyledir, düşünceler gelip geçer ama sen onlara tutunmadığında, zihin doğal bir dinginliğe ulaşır. Öğrenci, bu basit ama derin öğretiyi anlamaya başladı. Zamanla, düşüncelerinin gelip geçmesine izin vermeyi öğrendi. Meditasyon yaptı, günlük işlerinde bilinçli farkındalık uyguladı ve zihnini fazla düşünmekten arındırdı. Böylece, içsel huzura ve gerçek mutluluğa ulaştı. Alan Watts, Zen öğretisinin fazla düşünmenin ötesine geçme konusundaki önemini vurgulayarak, bireylere daha huzurlu ve dengeli bir yaşam için yol göstermiştir. Onun öğretileri, zihni sakinleştirmenin ve anı yaşamanın gücünü anlamamıza yardımcı olur. Watts'ın felsefesi, modern dünyanın zihinsel karmaşasından kurtulmak isteyen herkes için değerli bir rehberdir. Alan Watts, maymun zihin kavramından da bahsetmiştir. Maymun zihin, Zen Budizmi ve diğer Doğu felsefelerinde sıkça kullanılan bir terimdir. Bu terim, sürekli olarak bir düşünceden diğerine atlayan, huzursuz ve dağınık bir zihin halini ifade eder. Alan Watts, bu kavramı açıklarken, modern insanın zihinsel huzursuzluğuna ve sürekli düşünceler arasında kaybolmasına dikkat çekmiştir. Watts, konuşmalarında ve yazılarında maymun zihin ile ilgili olarak, zihnin sürekli olarak geçmişi düşünme, geleceği planlama veya mevcut anı değerlendirme eğiliminde olduğunu vurgular. Bu durumun, kişinin gerçek anlamda huzur ve mutluluk bulmasını engellediğini belirtir. Watts'a göre, zihnin doğal akışını kabul etmek ve düşüncelerin gelip geçmesine izin vermek, zihinsel huzura ulaşmanın anahtarıdır. Watts, meditasyon ve bilinçli farkındalık, mindfulness, pratiklerinin maymun zihni yatıştırmada etkili olduğunu savunur. Bu uygulamalar, kişinin zihnini fazla düşünmekten arındırarak, anın içinde kalmasını ve içsel huzuru bulmasını sağlar. Watts, bir konuşmasında maymun zihin kavramını şöyle açıklar. Zihniniz sürekli bir şeylere tutunmaya çalışır. Geçmişte yaptığınız hatalar ya da gelecekte yapmanız gerekenler hakkında endişelenir. Bu zihinsel çalkantılar, huzurunuzu bozar ve anı yaşamaktan alıkoyar. Maymun zihin, sürekli bir daldan diğerine atlayan bir maymun gibidir. Meditasyon ve farkındalık, bu huzursuz zihni sakinleştirmenin yollarıdır. Düşüncelerinizin gelip geçmesine izin verin, onlara tutunmayın. Böylece zihninizin doğal dinginliğini bulabilirsiniz. Alan Watts'ın bu öğretileri, modern dünyada zihinsel huzur arayışında olanlar için değerli bir rehber niteliğindedir. Maymun zihin kavramını anlamak ve bu huzursuz zihin halinden kurtulmak, Zen pratiğinin ve Watts'ın felsefesinin temel taşlarından biridir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla böyle içerik görmek istiyorsanız, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca, bildirim zilini açarak yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı da aşağıda paylaşabilirsiniz. Sizinle etkileşimde bulunmaktan mutluluk duyarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.